Dur şu kalkık saçlarını. <laughs> Müşteri diyor o ne saç ya? <laughs> Böyleydi ya, böyleydi. Şöyleydi. Böyle rüzgardan böyle bir uçmuş. Dedi hayırdır kardeşim, kim kovalasın seni? <laughs> Dedim abi ne oldu? Saçlarım dedi.
Ay adam saçları da böyle.
Deseydin abi uzatıp küpe takacağım ben diye.
Ha?
Şekil mi yapmaya karar verdin?
Daha vermedim. Şekilleşsin vereceğim. Uzatacağım böyle bağlayacağım, tamam mı?
Altları kısa kestirmiş,
Ha.
Tabii.
üstleri uzun kestirmiş.
Ya yenge Allah'ını seversen kapa ya. Ben senin şirretini sildim bak. <laughs> Sildiğime de pişman oldum. Hafıza lazımdı. Bunun bir videosu var. Şirret. Şirret. <laughs> Son model arabamın on milyar değerini düşürdü. Ya yenge Allah'ın peygamberini seversen kapa.
O öyle değil. iki yüz milyarlık arabamın yirmi milyar değerini düşürdüler. Beni dövmeye kalkıyorlar. Allah belanızı versin. Bunun kocasını getirin bana. Erkek yok mu erkek?
Aynen.
Diyor ki bana. Benim karı da istiyor. Diyor ver kullanayım İbrahim. Poh kullan <laughs> işte.
Allah.
Gidiyorsunuz zavallı adamların arabasına sıçıyor geliyorsunuz. İşte hepiniz aynı pohsunuz. Bak Allah belamı versin.
Ay.
Aynen böyle adam.
Ay. Yenge Allah'ını seversen çekme ya. Ya çekme.
Saçları damlamasın.
Ya yenge Allah'ını seversen ya.
Feysat.